22 Şubat 2022 Salı, ben Oktan Erdikmen. Avrupa'dan haberlere hoş geldiniz. Avrupa'da maalesef savaş tamtamları çalmaya başladı. Rusya lideri Putin akşam saatlerinde tüm dünyayı şok eden bir açıklama yaptı. Ukrayna'nın doğusunda Rus ayrılıkçıların bağımsızlık ilan ettiği iki bölge var: Donetsk ve Luhansk. Ukrayna buraları tanımıyor. Putin bu bölgeleri bağımsız devlet olarak tanıma kararı aldı. Aynı anda Rus askeri birliklerine de barışı korumak adına bölgeye hareket emri verdi. Putin ayrıca Ukrayna'nın bağımsız olmadığını, ABD kuklası olduğunu savundu. Nükleer silah yapıp Rusya'ya saldırmayı planladığını iddia etti. Bir sonraki adım muhtemelen Kırım'da olduğu gibi bu bölgelerin ilhakı olacak. ABD ve Avrupa Birliği askeri çatışmaya kesinlikle girmek istemiyor ancak sert yaptırımlar uygulayacaklar. Rusya ise yaptırımlara alıştık, çekinmiyoruz diyor. Ukrayna'ya 4 seçenek sundu. NATO'dan vazgeç, silahsızlan, Kırım'ın işgalini tanı ve Donbas'la ilgili müzakere et. Almanya Başbakanı Scholz yeni durumda Rusya'dan daha fazla doğal gaz alımını sağlayacak olan Kuzey Akım 2 projesinin tescil sürecini durdurduğunu açıkladı. Bu uluslararası hukukun ciddi bir ihlalidir. Putin Birleşmiş Milletler şartını çiğniyor dedi. Avrupa Birliği geniş bir yaptırım paketi üzerinde çalışıyor. Rusya'nın eski devlet başkanı Medvedev ise Avrupalıların çok yakında 1000 metreküp doğalgaza 2000 avro ödeyecekleri günlere hazırlanmalarını önerdi. Almanya bütün bunlara rağmen Ukrayna'ya silah göndermeyecek, ekonomik destek verileceğini tekrar etti. Ukrayna Devlet Başkanı ise biz her şeye hazırız, kendi topraklarımızdayız, kimseden korkmuyoruz ve kimseye bir şey vermeyeceğiz, bundan eminiz diye konuştu. Bu yeni durum Avrupa'nın enerji politikasını da doğrudan etkiliyor. Çünkü özellikle Almanya Rus doğal gazına neredeyse yarı yarıya bağımlı durumda. Sadece evler değil, özellikle sanayi de bu doğal gazı kullanıyor. Yakın zamanda bu yüzden fiyatların daha da artması muhtemel. Bu vesileyle yenilenebilir enerjilere, rüzgar ve güneş enerjisine yönelim de artacaktır. Ancak Başbakan Scholz'un dediği gibi yakın zamanda ne olacağını kimse bilmiyor. Salgın haberleriyle devam edelim. Yeni vaka sayısı Almanya'da 126 bin olarak açıklandı. Geçen hafta aynı güne göre 33 bin daha az. Salgın gerilemeye devam ediyor. Hastaneler Birliği Başkanı Wagener, Omikron'un zirvesinin henüz geride kalmadığını söyledi. Rheinische Post'a konuştu. Şu anda insidans düşüşe geçse de hastanelerdeki doluluk oranları hala artıyor. Durum stresli dedi. Aşı zorunluluğu tartışmaları da sürüyor. Sağlık Bakanı Lauterbach meclisten zorunluluk yönünde bir karar çıkacağına inanıyor. Bakan bu karar sadece mevcut varyant için değil, sonrakiler için de gerekli görüşünde. Sonbahara hazırlıklı olmalıyız. Özellikle yaşlıların aşılanma oranı düşük olduğu için sonbaharda tekrar önlemlerin arttırılması planlanmalı. Yeni varyantlar çıkabilir diye konuştu.
Federal hükümet 20 Mart'tan sonra ise tüm önlemleri kaldırmayı planlıyor. Ancak maske mecburiyeti çok büyük ihtimalle devam edecek. Yolcu sendikası ProBahn toplu taşımada maskenin kaldırılmasından yana, Alman Etik Kurulu ise maske zorunluluğunun sürmesi yönünde görüş bildirdi. Bu arada yeni aşı Novavax Almanya'ya ulaştı. Bu protein bazlı bir aşı, mRNA değil. Bu yüzden bu teknoloji yeni olduğu için mesafeli duranların Novavax'i tercih etmesi bekleniyor. Yakında uygulamalarda başlayacak. Polonya, İran'a 1 milyon doz aşı hibe etti. İran Sağlık Bakanlığı bunların 820 bini ABD'de üretildiği için iade edeceklerini açıkladı. Avrupa Birliği ise aşıların geçerliliğiyle ilgili yeni bir açıklama yaptı. AB ve Dünya Sağlık Örgütü tarafından tanınan aşıları olanlara AB üyesi ülkelerin seyahat izni vermesini istedi. 1 Mart'tan itibaren geçerli olması planlanıyor. Örneğin Sinovac, Dünya Sağlık Örgütü onaylı ama Avrupa Birliği onaylı değil. Almanya bu yüzden bu aşıyı kabul etmiyor. Yeni dönemde kabul edileceği de kesin değil. Bu yönde bir tavsiye var şu anda ama her ülkeye yine kendisi karar verecek. Almanya Paskalya tatilinden önce seyahat kurallarını kendisi gevşetmeyi planlıyor. Taslağa göre 12 yaşın altındakilerden karantina istenmemesi gündemde ama bu da henüz kesin değil. Kesin kararları beklemek gerekiyor. Bild'in İNZA'ya yaptırdığı bu pazar seçim olsa anketine göre CDU-CSU %27 ile SPD'nin önüne geçti. SPD 23, Yeşiller 14,5, FDP 12,5 oldu. Aşırı sağcı AfD maalesef hala %11'de. Bu arada AfD Rusya yanlısı. Bu konuda da hemen Rusya'yı destekleyen bir açıklama yaptılar. Yaptırım uygulanmasına karşı çıktılar. Fırtınaların ardından güneşli havalar bizi bekliyor. Yarından itibaren Almanya genelinde hava sakinleşecek. Şubat sonunun ise bol güneşli ve sıcak olması bekleniyor. Sıcaklıklar haftaya 13 derecenin üzerine çıkabilir. Doğalgaz stokları zaten %30'lara inmiş durumda. Kritik seviye %44. Havalar ısınırsa en çok Enerji Bakanı sevinecek o yüzden. Diğer ülkelerle devam edelim. Avusturya'da günlük ortalama 22 binin altına indi. Seyahat kuralları gevşetilecek. Aşılanmayanlar da Avusturya'ya seyahat edebilecekler önümüzdeki dönemde. Turizm sektörünün böylelikle canlandırılması planlanıyor. Avusturya 5 Mart'tan itibaren tüm kısıtlamaları da kaldırmaya hazırlanıyor. Maske zorunluluğu ise hastane, bakım evi, toplu taşıma ve marketlerde ilk etapta devam edecek. Fransa aşı kartı uygulamasını Mart ortasında kaldırmayı planladığını açıkladı. Sağlık Bakanı Veran, insidansın 300'ün altında seyretmesi halinde normalleşme adımlarının hayata geçirileceğini söyledi. Benzin ve mazot fiyatları da Fransa'da tarihi zirveye çıktı. Maliye Bakanı enerji fiyatlarını korumak için vergi indirimi yapılabileceğini söyledi. Faturalara daha fazla zam gelmemesi için hükümet 15 milyar avronun üzerinde bütçe ayırdı.
Belçika'daki vakalar 10 binin altına indi. Ocak sonunda 50 binin üzerindeydi. Dün itibarıyla Belçika'da 12 yaşın altındaki çocuklar için okulda maske takma mecburiyeti de kaldırıldı. Liselerdeki zorunluluk şimdilik devam ediyor. İngiltere'de de düşüş sürüyor. 40 bin bandına indi vakalar. Başbakan Johnson bu hafta yine bazı gevşeme adımlarını açıklamak istiyor. Rusya ayrılıkçı bölgeleri tanıyınca İngiltere'de 5 Rus bankası ile 3 Rus vatandaşına yaptırım uygulayacağını açıkladı. Putin şimdi hemen kararını iptal eder. Gerçi Almanya 5000 miğfer göndermişti. Buna rağmen iptal etmemişti. Hollanda'daki vakalar %40 azaldı. Hastaneye yatışlar da düşüyor. Başbakan Rutte, Putin'in tam bir paranoyak olduğunu söyledi. Rusya'da basın ve halk özgürlüğü yok dedi. İşgal durumunda ağır yaptırımlar uygulanması gerektiğini düşünüyor. Bunu herkes söylüyor ama bu ağır yaptırımların ne olacağı konusunda kimsenin net bir fikri yok. İsviçre'deki salgın durumu da iyiye gidiyor. Vakalar 12 bin bandına indi. Mart sonunda sağlık acil durumunun sona ermesi, önlemlerin de kaldırılması bekleniyor. Tünelin sonundaki ışık bu sefer galiba gerçekten göründü. İsviçre'de bir bankanın hesap bilgileri de basına sızdı. Aralarında çok sayıda eski devlet başkanı da var. 18 bin kişinin 100 milyar dolar civarında parası olduğu ortaya çıktı. Çoğu yoksul ülkelerin siyasetçilerine ait hesaplar. Maalesef dünyanın düzeni böyle. Kendi halkına hizmet etmek varken sen git oralardan topladığın paraları İsviçre'de istifle. Bankaysa bu bilgilerin doğru olmadığını iddia ediyor. Evet, haberler bunlardı ve bugün 22 Şubat 22.02.2022. Bugünün tarihini baştan sona da okusanız, sondan geriye doğru da okusanız aynı okunuyor. Buna dil biliminde palindrom deniyor. Türkçe'de en meşhur örneği ey Edip Adana'da pideye. Soldan sağda, sağdan sola da aynı okunuyor. Dünyanın en uzun palindromunu yazan insansa George Perec. Fransız yazar tam 7000 kelimelik bir palindrom yazmıştı. Baştan sona, sondan başa aynıydı. 1969'da Kayboluş adında bir polisiye roman kaleme aldı ve bunda hiç E harfi kullanmadı. Tek bir kelimede tek bir E harfi yoktu. Oysa E Fransızca en sık kullanılan harf. Yani E'siz bir roman yazmak imkansız gibi. Eleştirmenler bunu bir süre fark etmediler. Sonra neden bunu yaptın diye sordular. Perec Yahudiydi. Tüm ailesini 2. Dünya Savaşı'nda kaybetmişti. Annesi Auschwitz'te katledildi. Akrabalarının yanında büyüdü. En çok ihtiyaç duyduğu dönemde annesini babasını kaybeden biri olarak en çok kullanılan, en çok ihtiyaç duyulan harfi kullanmadı. Annesi babası olmadan yapabildiği gibi E harfi olmadan da yapabilirdi. E çocukken kaybettiği ailesini simgeliyordu. Bunu gösterdi. Ve Cemal Yardımcı, tercüman, bu kitabı hiç E harfi kullanmadan Türkçe'ye çevirdi. İnsan her şeye alışıyor. En sevdikleri olmadan da yaşayabiliyor. E harfi olmadan roman yazabiliyor. Ama insan bir şey olmazsa yapamıyor. O da umut. Ünlü Alman yazar Stefan Zweig Mutlaka görmüşsünüzdür. Son dönemde Türkçe çevirileri oldukça popüler. 1942'de bugün eşiyle birlikte intihar etmişti. Yahudiydi. Nazi Almanya'sından kaçmıştı. Avrupa'nın içinde bulunduğu o rezil durumdan utanç duyuyordu. Böyle bir dünyada yaşamak istemiyorum dedi ama 3 sene sonra Naziler yok oldular. Almanya yeniden demokratik bir ülke oldu. Bu yüzden ne olursa olsun insan umudunu hiç kaybetmemeli. Hep içindeki iyiyi, güzeli beslemeli. Çünkü dünyanın en cani insanının içinde bile bir parça da olsa iyilik vardır. Bir Kızılderili kabilesinde biri siyah biri beyaz iki köpek kavga ediyormuş. Bir çocuk acaba hangisi kazanacak diye kavgayı izlerken kabilenin şefi gelmiş. Bak oğlum demiş, insanın içindeki iyilikle kötülük de tıpkı bu beyaz ve siyah köpekler gibi sürekli kavga ederler. Peki demiş çocuk, sonunda hangisi kazanır? Şef, hangisini daha iyi beslersen o kazanır demiş. Tıpkı bu köpeklerin kavgasındaki gibi. Yani insan içindeki iyiliği beslerse iyi birisi olur. Sonunda iyilik kazanır. Ama kötülüğü beslerse sonunda kötülük kazanır. Onun için biz her şeye rağmen iyi olmaya, iyi kalmaya, içimizdeki iyiliği beslemeye devam etmeliyiz. Bakarsınız yarın yine barış olur. Metin Altıok'un dediği gibi yarın farklıdır bugünden çünkü. Adı değişir hiç olmazsa. Kara bir suyu geçiyoruz şimdilerde basarak yosunlu taşlara. Sen bugünden yarına birazcık umut sakla. Hoşça kalın.